Merhaba arkadaşlar. Ben Tarık Ölmez. Fen Bilimleri öğretmeniyim. Bugün size basit makinelerin giriş kısmını, yani temel prensipleri ve kaldıraçlar kısmını anlatacağım. Basit makine nedir? Öncelikli olarak bu tanıma bakalım. Basit makine birkaç parçadan oluşan ve iş kolaylığı sağlayan makinelere biz basit makine ismini veriyoruz. Basit makinelere baktığımız zaman örneğin burada bir eğik düzlem var ya da bunu çıkartan bir el arabası var. Bunlar kuvvetten kazanç sağlayan, dolayısıyla iş kolaylığı sağlayan basit makine olarak karşımıza çıkıyor. Burada makara sistemi var. Yine aynı şekilde kuvvetin değerini azaltıyor. Yine iş kolaylığı sağlıyor. Burada destek arada bir kaldıracımız var. Görüldüğü gibi birkaç parçadan oluşuyor ve iş kolaylığımızı sağlıyor diyebiliriz. Şimdi basit makineler için şunu söyleyebiliriz. Basit makineler uygulanan kuvvetin büyüklüğünü veya yönünü değiştirebilirler. Ve bu sayede iş kolaylığı sağlarlar. Burada en önemli kısım şu. Bütün basit makineler iş yapma kolaylığı sağlar. Ya kuvvetin büyüklüğünü değiştirir, ya yönünü değiştirir. Bu şekilde iş yapma kolaylığı sağlar. Ama şunu karıştırmayalım. İşten veya enerjiden kayıp kazanç yoktur. Şimdi iş ve enerjiden kayıp kazanç yokturla iş yapma kolaylığı farklıdır. Kolaylık sağlaması kuvvetin büyüklüğü ya da yönünü değiştirerek sağlıyor. İşten ya da enerjiden niçin kayıp ya da kazanç yok? Şundan dolayı. Çünkü basit makineler eğer kuvvetten kazanç sağlıyorsa aynı oranda yoldan kayıp sağlar. Yani sen yirmi Newton'luk bir yükü on Newton'la dengeliyorsan o zaman kuvvetten iki kat kazanmışsındır. Ama bir metre yerine iki metre e, hareket ettirmek zorunda kaldığın için otomatikmen yoldan da iki kat kaybetmiş olursun. Sonuç olarak oradan iki kat kazanç, öbür taraftan iki kat kayıp yine aslında iş değerini ya da enerji değerini değiştirmeyecek. Çünkü biz geçen yıl işi ne olarak gördük? Kuvvet çarpı yol. Benim kuvvetim iki katına çıktı ya da yarıya indi. E, yolum da iki katına çıktı. E, kuvvet yarıya inip yol iki katına çıkınca çarpım değerinde herhangi bir değişiklik olmadı. Dolayısıyla yoldan kazanç varsa aynı oranda kuvvetten kayıp vardır diyoruz. Bundan dolayı unutmayalım, işten ya da enerjiden kayıp kazanç yoktur. İş kolaylığı sağlarlar. Bunlar birbirinden farklı kavramlardır. Sonuç olarak bir sonraki slaytımıza geçelim. Burada ise gelelim kaldıraç kısmına. Şimdi birinci basit makinemiz kaldıraç. Biz kaldıraçları üç tip olarak alıyoruz. Destek arada kaldıraç, yük arada kaldıraç, kuvvet arada kaldıraç olarak karşımıza çıkıyor. Birinci tip kaldıracımız destek arada kaldıraç. Şimdi öncelikli olarak destek nedir, yük nedir, kuvvet nedir ona bakalım. Şurada bulunan bu kısım destektir. Kaldıraç da zaten bir çubuktur ve buradaki desteğin etrafında hareket eder diyoruz. Bir tarafta görüldüğü gibi yük, bir tarafta da bunu dengeleyen kuvvet vardır. Destek arada kaldıraçtır, çift taraflı kaldıraçtır şeklinde karşımıza çıkar. Ve burada baktığımız zaman yükün destek noktasına olan mesafeye biz yük kolu, kuvvetin destek noktası olan mesafeye de kuvvet kolu ismini veriyoruz. Şimdi burada öğrencinin en çok karıştırdığı P neyin altında? Şu çizginin altında. Genellikle tam ortaya gelir. O yüzden buradaki yük kolu bir, iki, üç birimdir. Buradaki kuvvet kolu da yine bir, iki, üç birimdir. Yani şu an kuvvet kolu yük koluna eşit. O yüzden buradaki şu anki gösterdiğimiz kaldıraç kuvvetten kayıp ya da kazanç sağlamaz. Çünkü yoldan kayıp ya da kazanç yok. Bir diğer bilmemiz gereken, biz dengelemek için kuvveti aşağı doğru uyguluyoruz. E, baktığımız zaman buradaki yük de yukarıya doğru gider. Demek ki kuvvetin hareket yönüyle yükün hareket yönü farklı. Dolayısıyla kuvvetin yönünü değiştirir diyoruz. Şu an bir tanıttığım kaldıraç kuvvetten kayıp kazanç sağlamadı. Ama buradaki kuvvet kolu ya da yük kolu mesafesine göre kayıp kazanç sağlar. Şimdi günlük hayatta makas, kerpeten, tahterevalli gibi aletler destek arada kaldıraca giriyor. Burada gördüğümüz gibi bir karga burnu var. Dolayısıyla buradaki desteğimiz ortada. Bir tarafta yük, diğer tarafta kuvvet var. Yine aynı şekilde makas, destek, bir tarafta yük, bir tarafta kuvvet var. Bunlar destek arada kaldıraca örnekler. Şimdi burada üç tane kaldıraç var alt alta. Birinciye baktığımız zaman desteğe yükün mesafesi iki birim, kuvvetin de mesafesi iki birim. Dolayısıyla burada kuvvetten kayıp kazanç yok. Dolayısıyla P yine direkt F'ye eşittir. Ama ikinci kaldıraca baktığımız zaman kuvvet daha uzak, yük daha yakın. Yani şu an kuvvet kolu üç, yük kolu bir. O zaman ben kuvvetten kazandım. Niçin? Çünkü yoldan kaybettim. Yani buradaki kuvvet koluna baktığım zaman üç birim. Bu yoldan kaybettiğimin göstergesi. Dolayısıyla kuvvetten kazandığımın göstergesi. Burada pratik olarak şunu düşünebiliriz. Desteğe kim uzaksa onun değeri daha küçüktür. Görüldüğü gibi burada kuvvet daha uzak, kuvvetin değeri daha küçüktür. Sayısal ispatını yapalım. Buradaki P yükünün altmış Newton olduğunu düşünelim. Ve buradaki altmış çarpı bir bölü üç dediğimiz zaman buradaki F'nin de yirmi çıkacağını söyleyebiliriz. Yani gördüğümüz gibi yoldan üç kat kayıp vardı, kuvvetten de üç kat kazandık. Dolayısıyla biz kuvvet kazancını altmış bölü yirmi yani üç olarak karşımıza çıkar. Kuvvet kazancının bulunması için kuvvet kolunu yük koluna bölebilirsiniz ya da yükü kuvvete bölebilirsiniz. Sonuç olarak burada baktığımız zaman Tam tersi var. Bu sefer yük kolu uzun, kuvvet kolu kısa. Kim daha uzakta? Yük. Ha, o zaman demek ki buradaki P yükü buradaki F'ten daha küçük. Kim uzaktaysa o daha küçüktü. Dolayısıyla burada baktığımız zaman burada kuvvetten kayıp olduğunu söyleyebiliriz. Niçin? Çünkü buradaki P altmış ise buradaki F altmıştan daha büyük. E bu da kuvvetten kayıp olduğunu gösterir. Zaten sayısal ispatına bakarsak bir, iki, üç birim altmış çarpı üç yüz seksen bölü birden buradaki F yüz seksen olarak karşımıza çıkmakta. Gelelim ikinci tip kaldıraçımıza. Bunda da yük arada kaldıracımız olarak tanımlıyoruz. Burada bizim destek noktamız var. Yük arada, kuvvet görüldüğü gibi destek noktasına daha uzakta. Ne demiştik? Kim uzaktaysa o daha küçük. O zaman F daha uzaktaysa P'den daha küçük. Bu ne demek? Buradaki P F'den daha büyük olduğuna göre demek ki şu an bu gösterdiğim kaldıraç kuvvetten kazanç sağlıyor. Niçin? Buradaki yükün altmış Newton olduğunu düşünelim. altmış çarpı üç, yüz seksen bölü altıdan buradaki F'in sayısı olarak otuz olduğunu görürüz. Ama yorumsal olarak artık çok rahat yapabiliriz. Kim daha uzaktaysa o daha küçük. Sonuç olarak burada uygulanan kuvvet yukarı doğru, buradaki yük de yukarı doğrudur. Günlük hayatta ceviz kıracağı, el arabası yukarıda kaldıracağı örnektir ve bu dediğim gibi kuvvetten kazanç sağlar, kuvvetin yönünü değiştirmez. El arabasına baktığımız zaman destek uçtadır, kuvvet uçtadır, yük aradadır. Aynı şekilde ceviz kıracağında da destek uçta, yukarıda, kuvvet uçtadır. Burada şunu söyleyeyim. Öğrenciler hangi basit makinenin hangi kaldıraç olduğunu bazen karıştırabiliyorlar. Sonuç itibariyle burada desteği tespit ettikten sonra şuna bakmak lazım. Ben cevizi bu ceviz kıracağı olmadan elimle kırmayı başarabilir miyim? Çok zor. Ama ben bu ceviz kıracağıyla çok rahat küçük bir kuvvetle kırabilirim. Demek ki kuvvetten kazanç sağlıyor. Veya ben burada bir çimento torbasını, ağır olan bir yükü e, elimde kucağımda taşıyamazken buradaki el arabasıyla rahatlıkla taşıyabiliyorum. Demek ki el arabası kuvvetten kazanç sağlıyor. Şimdi burada baktığımız zaman görüldüğü gibi destek uçta, yük arada olan iki tane kaldıracımız var. Buradaki kuvvet kolu dört birim, yük kolu iki birim. Ne demiştik? Kuvvet kolunun yük koluna oranı bize kuvvet kazancını veriyor. Yani bu sistemde iki kat kazanç var. Bakıyorum kuvvet kolu değişmedi ama yük kolu azaldı. dört bölü birden burada da görüldüğü gibi kuvvetten dört kat kazanç var. Demek ki desteğe yük yaklaşırsa uygulanan kuvvet değeri azalıyor. Demek ki kuvvet kolu yük kolu oranı bizim için önemli. Dolayısıyla yük arada olan kaldıraçta kuvvetten kazanç var diyoruz. Kuvvetin yönünü değiştirmiyor.
Üçüncü tip kaldıracımıza baktığımız zaman, üçüncü tip kaldıracımızda ise yoldan kazanç sağlayan, yine kuvvetin yönünü değiştirmeyen kaldıraç olarak tanımlayabiliriz. Niçin yoldan kazanç sağlıyor? Yani kuvvetten kayıp. Çünkü destek, bakıyorum A yük yakın değil uzakta. Burada kuvvet yakın. Uzakta olan küçüktü. Demek ki burada F P'den büyük. Bu ne anlama geliyor? Demek ki benim uygulamam gereken, dengelemem gereken kuvvet yükten daha büyük bir değere sahip. Bu da kuvvetten kayıp anlamına geliyor. Şeker maşası, tenis raketi buna örnektir. Görüldüğü gibi destek burada, yük uçta, kuvvet arada. Aynı şekilde tenis raketi için, aynı şekilde cımbız için aynı şeyler geçerli. Sonuç olarak burada düşündüğümüz zaman örneğin bu cımbıza bakalım. E şimdi cımbız diyelim ki dar bir şişe var. Şişenin içinde bir cisim var. Elimizi sokup alamıyoruz. Ama bu cımbız yardımıyla uzaktan alabiliyoruz. Demek ki biz o mesafeye gitmeden bu cımbız bizim yerimize o mesafeye gidiyor. Bu ne anlama geliyor? Yoldan kazanç sağladığını. Ama sonuç olarak o mesafeye gidemiyoruz ama cımbıza büyük bir kuvvet uygulamamız gerekiyor oradaki cismi almak için. Halbuki o cisim elimiz girseydi daha küçük bir kuvvetle almayı başarabilirdik. Yine baktığımız zaman burada bizim kaldıracımızda destek uçta ama bu sefer bakıyorum kuvvet kolu iki birim, yük kolu dört birim. Bu ne demek? Yani kuvvet kolunun yük koluna oranı bir bölü iki, iki bölü dört. Yani demek ki birden küçük bir sayı. Bu da kayıp olduğunun göstergesi. Aynı şekilde baktığım zaman kuvvet kolu üç, yük kolu dört, üç bölü dört, üç bölü dört biraz daha büyük bir sayı bir bölü ikiye göre. Ama ikisinde de yine yoldan kazanç var, kuvvetten kayıp var. Ama alttakindeki e, baktığım zaman dengeleyen kuvvet değeri daha küçüktür diyebiliriz. Her zaman biz burada neye bakacağız? Kim uzaksa o küçük, kuvvet kolu yük kolu oranına bakarak da biz buradaki kuvvet kazancını bulabiliriz. Şimdi gelelim birkaç tane soru çözelim. Burada bizim sorumuz şu. İki tane kaldıracımız var. Birisi destek arada, birisi destek uçta. Diyor ki G yükü verilen kuvvetlerle aşağıdaki kaldıraçlarda dengelenmiştir. Görüldüğü gibi iki tane özdeş G cismimiz var. Biri F bir, biri F iki kuvvetiyle dengelenmiş. Ağırlıklı önemsenmeyen bu düzenekler için yorumlarından hangileri yanlıştır? Buradaki çubuk ağırlıkları önemsenmiyormuş. Şimdi baktığımız zaman diyor ki K için birinci kaldıraçta kuvvetten kazanç varken ikinci kaldıraçta yoldan kazanç vardır. Bakıyorum kuvvet kolu daha uzak. Evet, kuvvetten kazanç var. Bakıyorum kuvvet kolu daha uzak. O zaman kuvvetten kazanç olması lazım. Ama ikinci kaldıraçta yoldan kazanç vardır diyor. O zaman şimdi burada K için yanlıştır diyoruz. L'ye bakıyoruz. F bir kuvveti F iki kuvvetinden daha büyüktür. Bunun için nasıl anlayabiliriz? Buradaki kuvvet kolu dört birim, yük kolu iki birim. dördü ikiye böldüğümüz zaman bu sistem iki kat kazanç sağlıyor. Buraya bakıyoruz.
altı birim kuvvet kolu, üç birim yük kolu, altı bölü üçten bu sistem de iki kat kazanç sağlıyor. Demek ki burada dengeleyen kuvvetler birbirine eşit. Çünkü yükler de eşit. O zaman demek ki bizim için L de yanlış. Şimdi M'ye baktığımız zaman burada ne diyor? G yükü artarsa birinci ve ikinci kaldıracın kuvvet kazanç oranı değişmez. Şimdi bu çok düşürücü bir içeriktir. Çünkü kuvvet kazancı öğrenci hemen şunu düşünür. Hmm, G yükü artıyorsa o zaman kuvvet de artar. O zaman kuvvet kazancı değişir. Hayır. Şimdi burada kaldıracın kuvvet kolu ya da yük kolu mesafesi değişiyor mu? Değişmiyor. Yine dört bölü ikiden iki mi? iki. G artarsa aynı oranda F artıyor zaten. Yani altmış Newton'u biz burada otuz Newton'la dengelerken yüz yirmi Newton'u altmış Newton'la dengeleyeceğiz. Yine iki kat kazanç olacak. Yani değişmez. Doğru. O yüzden cevabımız B seçeneği olmalı. Bir sonraki sorumuza bakalım. Buradaki sorumuzda ise şöyle bir durum var. Şimdi bir keser var. Burada keser çivi sökme pozisyonunda. O yüzden çivi sökerken destek noktası ortadadır. Çivi çakarken ise tam tersi olabilir. Yani destek arada değildir, destek uçtadır. Şimdi burada baktığımız zaman giriş kuvveti bizim uyguladığımız kuvvet, çıkış kuvveti de yüke iletilen kuvvettir. Öğrenciler tarafından çok karıştırılır. Giriş kuvveti F olarak düşünün, çıkış kuvvetini de yük olarak düşünebilirsiniz. Zaten buradaki sorunun girişinde de bunu veriyor. Giriş kuvveti uygulanan kuvvet ile iken çıkış kuvveti yüke iletilen kuvvettir. Yani yüktür gibi diyebiliriz. Çivi sökülürken kullanılan şekildeki keser için aşağıdaki yorumlardan hangisi söylenemez? Şimdi keserin ağırlığı önemsenmeyecektir diyor. Şimdi keserin giriş kuvveti çıkış kuvvetinden küçükse keser bu kullanımda kuvvetten kazanç sağlamıştır. E, giriş kuvveti bizim uyguladığımız F ise çıkış kuvveti de yüke iletilen kuvvet yani P gibi algılarsak demek ki F'nin P'den küçük olması kuvvetten kazanç sağlar. Yani bu söylenebilir. B'ye baktığımız zaman destek noktası arada kaldıraçtır. Evet, görüldüğü gibi destek noktası aradadır. Kuvvet burada, yük burada. Bu da doğru. E, söylenebilir. Giriş kuvveti destek noktasına daha yakın uygulanırsa aynı çivi daha küçük kuvvetle çıkarılır. Şimdi giriş kuvvetini ben desteğe yaklaştırırsam buradaki kuvvet kolu mesafesi azalır. E, kuvvet desteğe yaklaşırsa o zaman uygulaması gereken değer büyür. O yüzden bu yanlıştır. Daha küçük kuvvet değil, daha büyük kuvvetle çıkarılır ya da dengelenir diyebiliriz. Keser ile çivi çakılırken destek noktası arada olmaz. Yani çivi çakılırken sonuç itibariyle burada çivi vardır. Bizim artık desteğimiz buraya gelir. Kuvveti biz şuradan uyguladığımızı varsayalım. Yükümüz de burada olur. O yüzden doğrudur diyebiliriz.
Gelelim Okyanus Master'dan, soru bankasından bir soruya bakalım. Şimdi buradaki soruda tabii birkaç aşamalı bir soru. İpek diyor özdeş iki çubuğu L kısmından şekildeki gibi sabitliyor. Destek arada kaldıraç ve P cismini yaptığı bu basit makine ile taşımak için bazı denemeler yapıyor. Şimdi birinci denemede ne yapmış? P yükünü K kısmına gelecek şekilde ayarlayıp M'den kuvvet uyguluyor. Şimdi burada P'ye koyduğu zaman, M'den uyguladığı zaman kuvvet kolu daha büyük. Demek ki birinci denemede kuvvetten kazanç sağlayacak. İkiye bakalım. P yükünü M kısmına gelecek şekilde ayarlayıp K'den uyguluyor. Bu sefer yük kolu büyüdü, kuvvet kolu küçüldü. Bu da tam tersi kuvvetten kayıp sağlar. Üçüncü denemede P'den daha ağır bir yükü alıp birinci ve ikinci deneme aşamalarını yeniden yapıyor. Demek ki daha ağır bir P yüküyle bunu yapıyor. Buna göre diyor hangisi yanlıştır? Şimdi birinci denemede kuvvetten kazanç sağlamıştır. Bu doğru. Çünkü kuvvet kolu daha büyük. Taşınan P yükü değeri artarsa buna bağlı olarak dengeleyen kuvvet büyür ve kuvvet kazancı azalır. Evet, P artarsa dengeleyen kuvvet büyür ama kuvvet kazancı değişmez. Niçin değişmedi? Çünkü bizim uyguladığımız kaldıracın kuvvet kolu ya da yük kolu değişmedi. Kuvvet büyüdü ama yük de buna bağlı olarak büyüdü. Yani yanlış bu. C seçeneğe baktığımız zaman ikinci denemeyle yoldan kazanç sağlandı. Çünkü ikinci denemede biz M'ye kuvvet uyguladık. Yükümüzün olduğu, pardon, M'yi e, biz P cismini koyduk. Buradan K'ye kuvvet uyguladık. Sonuç olarak buradaki kuvvet kolu kısa, yük kolu büyük. Bu da yoldan kazanç sağlandığının göstergesi. D için baktığımız zaman L noktası destek noktasıdır ve ikinci denemede K'den kuvvet uygulanırsa terzi makasıyla aynı şekilde çalışır. Şimdi terzi makasına baktığımız zaman terzi makasında nasıldır? Sonuç olarak terzi makasında biz kuvveti buradan uygularız. Kumaş da buraya gelir. Dolayısıyla bir e, kesim hareketinde daha fazla kumaş, yani yoldan kazanç sağlayacak bir sistem oluşturabilir. O yüzden cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Bir sonraki sorumuz yine Okyanus Master Soru Bankası'ndan bir soru. Şimdi burada bir çubuğumuz var. K, L, M, N, T şeklinde noktalarımız var. bir, iki, üç, dört vermiş. Diyor ki yanındaki ağırlığı önemsiz eşit bölmeli kaldıraç ve numaralarla belirtilmiş malzemeler yardımıyla bazı deneyler yapılmak isteniyor. Buna göre aşağıda yapılan işlemlerden hangisi sonucunda yük uygulanan kuvvetle dengelenirken aynı zamanda kuvvet kazancı sağlanabilir diyor. Şimdi kuralımız ne burada? Hem uygulanan kuvvetle dengelenecek ve aynı şekilde kuvvet kazancı sağlayacak. E şimdi kuvvet kazancı sağlaması için unutmayalım, uygulanan kuvvet kolu ve yük kolu mesafesine bakarız. Kuvvet kolu yük kolundan büyükse kuvvetten kazanç vardır deriz. Şimdi A seçeneği de demiş ki bir numaralı desteği K'ye, iki numaralı yükü L'ye, üç numaralı kuvveti de T'ye uygulayayım. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. İlk başta baktığımız zaman yükü L'ye koyduğum için, desteği buraya koyduğum için, e, kuvveti de buraya uyguladığım için otomatikman burada ne olmuş oluyor? Buradaki kuvvet kolu daha uzun. Ama baktığımız zaman burada üç numaralı kuvvet aşağı yönlü. Aşağı yönlü olduğu için o zaman denge sağlanamaz. Çünkü buradaki yük de aşağı doğru, kuvvet de aşağı doğru sağlanamaz. E çünkü destek uçtayken ne olması gerekiyordu? Kuvvetin yukarı doğru olması gerekiyordu. B'ye bakalım. Bir numaralı desteği M'ye koyduk. Evet, güzel. Destek arada. E, iki numaralı yükü T'ye koyduk. üç numaralı kuvveti de L'ye uyguladık. Baktığımız zaman burada desteğimiz bizim burada yükü nereye koyduk? T'ye koyduk. L'ye de kuvvet uyguladık. Ama dört numaralı, üç numaralı kuvvet uyguladık. Şu an baktığımız zaman denge olarak problem yok. Çünkü kuvvet aşağı doğru. Ama bu sefer kuvvet kolu daha kısa. O zaman kuvvetten kazanç sağlayamadım. C'ye bakalım. bir numaralı desteği N'ye koydum. bir numaralı desteği N'ye koydum. iki numaralı yükü T'ye koydum. Ve dört numaralı kuvveti K'ye uyguladım. Şimdi burada baktığım zaman yukarı doğru uyguladığım destek arada kaldıraç bu sefer denge sağa doğru döner. Çünkü kuvvet yukarı doğru değil aşağı doğru olması lazım destek arada. C'ye de gitti. Bu tür sorularda genelde cevap D'de oluyor. D'den başlamanızı tavsiye ederim. Bu seçeneklerden gidilmesi gereken sorularda. Bir numaralı desteği L'ye koydum. Baktığım zaman bir numaralı desteği L'ye koydum. iki numaralı yükü M'ye koydum ve dört numaralı kuvveti de N'ye uyguladım. İşte gördüğüm gibi hem kuvvet kolum uzak hem de kuvvetim yukarı doğru. O zaman demek ki aradığım cevabı burada buldum. Hem kuvvetten kazandım hem de denge sağladım. Dediğim gibi seçeneklerden gitmemiz gereken sorularda sondan başlarsak daha avantaj sağlayabilir. Gelelim bir diğer soruya. Bu da Okyanus Master yirmili denemeden bir soru. Buradaki soruya baktığımız zaman burada bir tanımlar veriyor. Şimdi birinci tip, ikinci tip, üçüncü tip demiş. Birinci tip destek arada kaldıraç. İkinci tip yük arada. Üçüncü tip de kuvvet arada. Şimdi destek arada kaldıraçta kuvvet kolu, yük kolu mesafesi önemli. Yük arada olan kaldıraçta kuvvetten kazanç vardır. Kuvvet arada olan da yoldan kazanç vardır. Ve Doğukan diyor verilen bu kaldıraç tipleriyle diyor K ve L olarak gruplamıştır. Şimdi ceviz kıracağı K, el arabası K grubunda. Hatırlarsak ceviz kıracağında destek uçtaydı, kuvvet uçtaydı, yük aradaydı. El arabasında da o zaman bu kuvvetten kazanç sağlayan yani yük arada bu ikinci tip kaldıraç olarak karşımıza çıkıyor.
L'ye baktığım zaman cımbız ve şeker maşası var. Bu da kuvvet arada kaldıraca giriyor. Bu da üç numaralı tipimize giriyor. Doğukan diyor gruplamanın doğru olduğu bilindiğine göre diyor elinde bulunan tenis raketini yerleştirmesi gereken. Tenis raketi için ne demiştik? Tenis raketine baktığımız zaman tenis raketi için şunu söyleyebiliriz. Bizim desteğimiz uçta. Burada bizim yükümüzün olduğu, burada da kuvvetin olduğu, yani üç numaralı kısma gelmesi gerekiyor. L'ye üçüncü tip kaldıraç olarak gelmesi gerekiyor. Şimdi bakalım K grubunda ikinci tip kaldıraçlar olduğu için buraya yerleştirilmelidir. Zaten K'ye yerleştirilemez. A ve C bu, bu yüzden elendi. B'ye bakalım. L grubunda üçüncü tip kaldıraçlar olduğu için buraya yerleştirilmelidir. Cevabımız B seçeneği. Yani burada birkaç aşamalı bir soru var. Bir kere buradaki tipin bunlarla uyumuna baktık. Daha sonra tenis raketine bakıp bu şekilde yerleştirdik diyebiliriz. Burada da Okyanus Premaster kitabımızdan bir soru var. Ee, Ela diyor elindeki özdeş iki tahta çubuk ile hazırladığı kaldıraç modellerine özdeş yükleri K ve L görsellerinde olduğu gibi koyarak yükleri dengelemek istiyor. Şimdi K'da bakarsak kuvvet daha uzakta. Ne demiştik? Kim daha uzaksa o daha küçüktü. O zaman bu kuvvetten kazanç sağlıyor. L'ye baktığım zaman kuvvet yakın, yük uzakta. O zaman bu da kuvvetten kayıp sağlıyor. Demek ki F iki kuvveti yükten daha küçük. Ve bu kaldıraç modeli için yanlışı arıyoruz. A'da diyor ki K kaldıracındaki yük kolu uzunluğu L kaldıracındaki yük kolu uzunluğundan daha kısadır. Evet, baktığımız zaman yük kolu burası, yük kolu burası. Yani daha kısa. Bu doğru bir seçenek. B'ye bakalım. K kaldırıcındaki dengeleyen kuvvet değeri L kaldırıcındaki denge kuvvetinden daha fazladır. Hayır, baktığımız zaman burada aynı yük olduğuna göre bu kuvvet kolu daha uzun olduğuna göre demek ki bu F bir P'den daha küçük. Ama buradaki F iki P'den daha büyük. O yüzden bu seçeneğimiz yanlış. Ama biz garanti alalım diye C ve D'yi de okuyalım. K kaldıracının kuvvet kazancı L'den daha fazladır. Dediğim gibi kuvvet daha uzak, yük yakın. Bu kuvvetten kazanç sağlarken bu kuvvetten kayıp sağlıyor. Her türlü C seçeneği doğru oluyor. H, her iki kaldıraçta kuvvet kolunun uzunlukları farklıdır. Evet, buradaki kuvvet kolu şu mesafeyken buradaki kuvvet kolu da bu mesafedir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Bugünkü dersimizde basit makinelerin girişi, kaldıracın önemli özellikleri ve bunlarla ilgili stratejik soru çözümlerini yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.